Bir mani var. Sizinle de paylaşayım. Bizim köyün ormanında durur sıra sıra yalaklar. İlla babanıza mı diyeyim? Düşün yakamdan. Dangalaklar. <laughs> Kablosuz diye telefon kullanamayan adamlardan mucit mi olur ya? Ben sizin icadınızı ne yapayım?
Hilmi abi sen aileden sayılırsın.
Tövbe de lan tövbe de. Beddua eder gibi. Lan siz bu koltuk minderleriyle mi oynadınız lan? Yerleri aynı değil bunların.
Hilmi uzatma Allah'ını seversen ya. Dünyayı güzelleştirecek icadımızı senin aldığını biliyoruz ona göre.
<laughs> Dünyayı güzelleştirecek ne lan Ali? Bari hedef koyuyorsun. Biraz gerçekçi hedefler koy. Ne bileyim Beylikdüzü'nü güzelleştirecek de, Afyon'u güzelleştirecek de. Dünya ne ya? <laughs> Bu arada lavabonun musluğu damlatıyor. Hazır gelmişken bir bakıver Metin ya. Fırsat gördüm mü dayanamıyorum. Ne yapayım?
Metin, olduğun yerde kal. Biz buraya hizmet vermeye değil, hesap sormaya geldik.
Parası neyse vereceğim Metin.
Metin, girişte lavabonun altında 13-14 anahtar gördüm. Musluğu hallet abisi, hadi. Hilmi, senin çaldığını biliyorum bak. Eğer vermezsen emniyete giderim. O da olmadı valiye kadar çıkarım.
Lan yerin valisini istediğin yere çık. Gerçi şu aralar yiyemem. Bildiğim kadarıyla yasak.
Oğlum sen bizi bitireceksin mi lan?
O yüzden değil lan. Orucum bugün. O yüzden yiyemem.
Ha sen vali kebabı diyorsun.
Ya şimdi senenin en erken okunan akşam ezanı bugün. O yüzden oruç tutuyorum ben. Şimdi oruç tutmazsam kampanya var da sanki faydalanmıyormuşum gibi hissediyorum. Ne yapayım? Ben de böyleyim.
Hallettim abi. Conta gevşemiş, sıktım düzeldi.
Para yan odada Metinciğim. Oğlum düşün artık yakamdan. Vallahi yeminle babanıza söyleyeceğim. Lan oğlum minderlerin biri ikisi değil. Üçünün de yeri yanlış ya.
Parayı komodinin üstüne koymuşsun Hilmi abi.
He orada. Çıkarken parayı komodinin üstünden al tatlım.
Çıkarken komodinin üstünden parayı alamam tatlım. Düzgünce ver abi.
İster al, ister alma. Çok da tın. Çocuklar sizin aksinize benim işim gücüm var ya. Çıkarken kapıyı arkanızdan kapatın. Ali bin parçalı yapboz değil lan. Hepi topu 3 tane minder. <laughs> Sizin bulduğunuz icadı bırak. Parayı bile almam lan ben. Düşün lan artık yakamdan. Bu arada hırsızlık yaparkenki hijyen mantığınızı takdir ettim. Galoş süper. Hilmi bunu sevdi. <laughs>
Ya yemin ediyorum itliğine yapıyor ya. Ben gidip komodinin üstünden para mara almam abi.
Vallahi ben de almam. O zaman yapacak tek bir şey kaldı Metin Özdemir.
Arkadaş makas taşı yener. Anlatamadım şunu kimseye ya. Böyle dene dene yener.
Hadi abisi, hadi abisi.
Rahatsız da etmeyin dedi ama.
Ya Hilmi kendini ne ara Sezai'nin kapısında beklerken buldu acaba? Borç vermek için ayaklarımı yıkatırdım ben bu fakire. Şu düştüğüm duruma bak ya.
Aman be Hilmi sakin ol ya. Son demlerimiz. Ses çıkartma. Araba yürürse biz de yürüyeceğiz. Adam bizim için kapandı dükkana. Harıl harıl çalışıyor. Bravo vallahi.
Ne bravosu acaba? Ne bravosu? Benim paramla. Benim. Ya bu projede nedense hiç benim paramdan bahsedilmiyor. Varsa yoksa emek. Sıçarım böyle işe ya. Olan Hilmi'nin yavruları ne oluyor?
Ben şuna bir bakayım da geleyim.
Bak bak. Bir saattir ne yapıyor içeride o ya? Çat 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 diye.
Lan yok herif. İçeriye de teyp koymuş.
<laughs> Sonra ben böyle kolumu böyle dibine kadar sokunca... <laughs> Allah Allah. Siz ne çabuk geldiniz ya.
Anlatsana lan. Ne oldu kolunu sokunca anlatsana.
Kolunu sokunca karabatağı yakalayıp boynunu kopartmıştır. Sezai, neredesin sen acaba? Ha? Neredesin? Büyük Hilmi'yi parça almaya gönderip Şerif abiyle yaramazlık yapmaya mı gidiyorsun sen? İçeri bir de teyip koymuşsun. Ha babam sınıfı mı lan burası? Aklın sıra haşarlık mı yapıyorsun? Senin o aklını alır, İbe'yi de açık arttırmaya koyarım. Sırayı da... Sırayla ne yapılır ya? Sıra gecesi yaparım.
Tamam Hilmi. Sezai Usta. Bak istediğin parçayı getirdik. Bak bakalım arzu ettiğin gibi olmuş mu?
Dedi. Çevirdi. Bakayım ayağını koydu. Kafası karışık ya bunun.
Harika olmuş.
Hah, bak ben sana söyledim. Parçayı bekliyormuş. Sakin ol artık. Sinirlenme. İstanbul'da bu işi yapabilecek tek kişidir Sezai Usta.
Ya aslında başta ön yargılı yaklaştım. Ama şimdi böyle falan yapınca ikna oldum biliyor musun? Aferin Sezai Usta'ya. Beni bile şaşırttı yani. Ananı! Ne yapıyorsun lan Kleopatra gibi uzanmışsın buraya?
Ananı aa, bokunu çıkartma artık Sezai. Tamam ihtiyacımız var sana da bu nedir yani?
Ya sen 1400 tane 1 lirayı bu saçma şey için mi harcattın bana? Katil, para katili, soykırımcı, seyrek dişli kötü adam. Lanet gitsin sana, lanet gitsin. Anam! Ya isteseydim benim dükkandan o paraya sana bahçe takımı alırdım ben ya. Ben nasıl bu tuzağa düştüm ya? Ben nasıl düştüm bu tuzağa ya?
Yok şimdi sağlam oldu bu. 3 kişiyi rahat alır.
Ben var ya o paraya 3 kişi tutar, senin dübüründen bafidi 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 bafidi.
Ya tamam artık Hilmi bırakalım çalışsın. 1400 lira için bu kadar ağlanır mı ya? Sadakamız olsun.
Oh ne kadar rahat sadakamız olsun diyorsun ya. Sanki senin kendi paran. Bu arada dikkatimi çekti. Bana denginmiş gibi sürekli Hilmi diyorsun. Büyük Hilmi'yim ben. Büyük Hilmi'yim. Hangi ara Hilmi oldum acaba? Hı? Hangi ara Hilmi oldum? Bir şey daha söyleyeceğim. Senin ruhun zengin yiğit. Sende bir iş var. Sen birine benziyorsun. Çıkartacağım. Çok az kaldı.
Tamam hadi tamam.
Bana bakın. Daha eksikler var ha. Hepsini almadan gelmeyin.
Emrin olur. İstiyorsan bir de canımızı al. Köpek, seyrek düştü köpek. Sen seyrek düştü köpek. Ben var ya seni mahvedeceğim Sezai. Bittin oğlum sen. Geberteceğim seni. Bafileteceğim seni. Bafileteceğim.
Sezai bir tur bineyim mi lan? Bir tur lan bir.
Cinnah.
No.
<laughs> Oh, ne kadar güzel ya.
Vur davulcu tokma.
O kadar kalabalığın bizim kahvenin önünde ne işi var lan? Vallahi ne yazdığını çözemedim pankartta ama anladığım kadarıyla Hilmi'nin gözaltı süresi dolmuş abisi.
Allah Allah, nasıl kızdıysa Hilmi abi davul zurna eşliğinde dövecek bizi herhalde. Baksana bir karnaval havası.
Davullu zurnalı dövün töreni diye bizim bilmediğimiz bir adet mi var lan?
Çek! Aha! Aha da geldi vallahi koç yiğitler. Geldiler. Gelin, gelin, gelin.
Hilmi geçmiş olsun, çıkmışsın.
Ya benim size canım feda. Ne var yani sizin yüzünüzden nezarette bir gün misafir etmişlerse?
Hilmi abicim borcumuz borç. Ödeyeceğiz. Bir planımız var. İlk senin borcunu.
Hangi borç ya? Vallahi daralırım. Duymamış olayım. Yani mahallemizin ilk illegal insanına bir yüzüğü feda etmişim. Çok mu? Aha da herkes şahit. Sildim lan borcunuzu. Aha lan mı dedim? Özür dilerim. Sildim oğlum borcunuzu. Aha oğlum mu dedim? Özür dilerim. Sildim aslanlar borcunuzu.
Ne oluyor lan?
Ey mahalleli! Bugüne kadar boynumuz büküktü. Her mahallenin en az bir iki gayrimeşru kovalayan ağır abisi varken bizim mahallemiz sempatik sıcak bir aile mahallesi olarak görülüp diğer mahalleler tarafından eziklenirdik. Şimdi bu iki adam sayesinde artık bizim de mahalle bir mafyamız var. Helal olsun. Mahallemiz sizinle gurur duyuyor. Helal olsun size.
Ya bir susun ya. Ne mafyası ne gayrimeşrusu. Kardeşim ne uyduruyorsunuz kafanızdan ya? Bizim o taraklarda bezimiz yok.
Tabii canım olmaz. Olur mu hiç? Olur mu?
Yo, yo asla. Hayatta inanmam. Görsek de inanmayız. Hiç alakanız yok. Bizden sır çıkmaz. Hayatta çıkmaz.
Çok şükür bugünleri de gördük. Zaten sizin bu yollara gireceğiniz daha küçüklüğünüzden belliydi.
Evet, bak hiç unutmam. Metin daha 11 yaşındaydı ya. Toplu sünnet töreninde sünnet olmuştu. Annesi yara olmasın diye etek giydirmişti. Arkadaş Metin o eteği bir sevdi, 6 ay üzerinden çıkartmadı. Hayır bir de uçarı çocuk. Sabah akşam frikik veriyor. 6 ay mahallede öyle dolaştı. Ama kimseye eyvallah etmedi ha.
Utandırıyorsun beni abi.
Böyle de mütevazı bir çocuk ya.
Tamam tamam neyse. Ben şimdi nezaretteyken adak adamıştım. Eğer Yüce Rabbim bu iki koç yiğiti bir daha bana görmeyi nasip ederse koç keseceğim demiştim. Getirin koçu, getirin.
Abi sen ne yapıyorsun Hilmi abi ya? Niye kesiyorsun hayvanı?
Kesmeyeyim mi? Kafasına mı sıkacaksın?
Ya ne kafasına sıkmasından bahsediyorsun sen durduk yerde hayvancağıza yazık ya.
Mahalleli duydunuz değil mi? İşte böyle vicdanlı bir mafyamız var. O zaman ben de dostluğumuzun bir nişanesi olarak tıpkı bir beyaz güvercin gibi bu koçu doğaya salıyorum. Hadi diye, muchos gracias diye. Mışa, mışa, mışa. Ahay, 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 ahay.
Ne yaptın şimdi hayvanı doğaya saldım diye şehrin ortasında bırakıyorsun abi ya. Tinerci mi olacak hayvan?
Salmayayım mı? Kafasına mı sıkacaksın?
He kafasına sıkacağım getir.
Ya ne diyorsun Hilmi sen? Hayvancağıza yazık günah ya. Götünün sahibine verin yakalasınlar tabii ya.
Yakalasınlar mı? Mahalleli abilerimiz hayvanı yakalayın diyorlar. Mahallemizin abileri öyle istiyor. Koşun, koşun.
Dönün dönün. Dönmek güzeldir.
Buyur birader. Birine mi baktın?
Birader mi? Çocuğa bak ya. Soyut kavramları anlamadığı için ölmeyi bayılmak sanıyor hala. Kütüphaneye geldim ben birader.
Kütüphane arızalı kardeş. İlerideki kahvehaneninkini kullan sen.
Ne kahvesi ya?
Mete bırak gelsin.
Oğlum bu ses. Hasta mısın oğlum sen ya? Hasta mısın ya? Oğul.
Baba niye geldin?
Seni karanlık tarafa geçirmeye geldim ilk başta. Önce mum satarak sokacaktım seni piyasaya. Sonra el feneri, ampul, uzatma kablosu derken büyüyecektin. Sonra bir bakacaktın nükleer santralin olmuş. Seni şiddetle sevdiğimi söyleyip gideceğim oğul. Bir Hilmi oğluyla ancak bu kadar gurur duyabilir. Oğlum sen olmuşsun.
Baba otur, konuşacaklarımız var.
He, oturayım o zaman. Bakayım. Bu tüp ne ya? Yoksa VIP müşterilerin için ekmek arası patates yumurta mı satıyorsun öyle araları? Ağlarım bak. Ağlarım.
Baba dinle.
Bu kim ya? Müdürün oğlu mu lan yoksa bu? Otopark işi için lobi mi besliyorsun sen? Bizim dangozlar da aç doyuruyorsun sandılar.
Serhancan sen çık.
Bu ne lan? Aa, sahte karne, takdir teşekkür belgesi hazırlamak için mi bu? Oğlum sen olmuşsun. Olmuşsun sen.
Baba okul adamlarını sanmışsın. Mekan basmak yakışıyor mu?
He, seni daha iyi tanımak için oğlum.
Atayacak mısın bizim mahalleye? Hem de biz aşağıdaki internet kafeye çalışırken yanlış.
Oğlum ben ananı aldım o mekanı. Anan işletiyor.
Bir daha var. Anama yazılıyormuşsun. Yapma.
E ben senin babanım. Benim işim bu. Bir de böyle düşün.
Baba bir eve iki erkek fazla.
Ben de kaç kere dedim ama seviyor seni. Vazgeçmiyor senden. Yapacak bir şey yok.
Mete dök.
O ne lan?
Ödelim kaç paraysa şuradan al. Annemin peşini bırak sonra da ortadan kaybol.
Sevinçten ağlıyorum. Sevinçten. İyiyim ben, iyiyim. Oğlum, oğlum sen olmuşsun. Sen olmuşsun. Ama fazla olmuşsun. Bu topraklara iki Hilmi fazla. Çekemem ben seni. Şimdi dikkatli bir şekilde bak. Bakalım anlayabilecek misin?
Neyi?
Bak bak. Şöyle bak. Dikkatli.
Şino, dolu mu la bu tüp?
Ya sen niye bu kadar dert ettin Derya ya? Gözyaşlarına yazık kaptanı Derya. Ağlamakla geri gelmez ki velet.
Özledim be. Duygusuz herif.
Ya sen çocuğunla ilgilen. Hallet demedim mi? Hallettim işte. Yoksa bana kızdın mı?
Kız. Sanırım en iyisini yap.
Evet. Tüpü görünce aklıma geldi Derya. Önce tüp, sonra doğalgaz, Rusya, Sibirya, okul, özel okul. Sibirya'nın en kaliteli yatılı okuluna yazdırdım çocuğu. Çocuğumuzun eğitimini düşündüm. Okusun da adam olsun kerata. Onun iyiliği için.
Biliyorum iyiliği. Onun iyiliği için. Sağ ol.
Hiç boşuna üzülme Derya'cığım, üzülme ya. Bak göz açıp kapayıncaya kadar geçer 6 ay. 6 ay sonra hop burada. <laughs> Tamam Derya'cığım ya. Lütfen ama. Tamam. Ya ana, ne oluyor?
Kafamıza mı sıçtı lan?
Yok ya. Ekmek atıyorum. Lan, lan martılar bize ekmek atıyor. Martı ekmek atar mı ya?
Oğlum ne yaptın ya? İddiasına girmiştik lan. 20 kağıt kaybettim bak alırım senden.
Ne diyorsunuz lan?
Kartal Gresli gazozu içer sonrasında kusmaz diye 20 kağıt koydum oğlum ortaya ben.
Bana ne ya, ödemem. Baştan söyleseydiniz ya oğlum kusmazdım. Ha bir de adliyeye girin lan. Ha ne dedin?
Oğlum şaka yaptık lan. İddia falan yok. Gres yağını içirdik sana.
Öyle şaka mı olur lan?
Olur tabii. İş arkadaşı değil miyiz oğlum? He, şaka kaldıramıyorsan başka ama.
Yok yok şaka kaldırırım ben. Ben zaten çok şakacı bir insanım.
Tabii.
Gres ya ha. Lan ben ne diyorum, bu gazozun tadı niye Gres'e benziyor?
Gres'in tadını nereden biliyorsun lan?
He. Ne? Ne gülüyorsunuz lan? Arıza çıkaracağım ha.
<laughs> Vallahi ben de böyle aylaklık yapıp maaş alsam ben de sabaha kadar gülerdim gençler. Yalan yok.
Hilmi Bey.
Hilmi Bey ya. Peki şimdi siz çalışmazsanız, ben para kazanmazsam kalmaz ki o bey takısı. Hilmi olurum ben. Hilmiciğim olurum. Şşt, lan Hilmi olurum. Öyle değil mi? Siz böyle aylaklık ederken müdürünüz nerede lan? Hı? Nerede? Çağır çabuk gelsin. Koş. İlahi. Başladım bugünkü gösterim. Bazen borsa izlerim ben. O bir gerilim filmi. Bazen de altın izlerim. Duygusal niyetine. Ama komedi dedim mi şu tabelayı tek geçerim. Her zaman güldürüyor namussuz. <laughs>
Büyük Hilmi, aman efendim, şu ihtişam, şu görkem, şu kürk kimde var? Aman efendim, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Heh. Nasılsınız?
Feyza, kulağım sende. Anlat. Nedir mesele?
Evet. Efendim, benim hiçbir zaman yapmadığım şeydir, siz de bilirsiniz ki. Ama ben sizden zor durumda kaldım ve bir miktar avans rica edecektim.
E hadi Feyza söyle ne söyleyeceksin?
İşte dedim ya, bir miktar avans.
E hadi kızım seni dinliyorum, anlat ya.
Avans, avans.
Kızım sen gerizekalı mısın? Hı? Senin de demir eksikliğin var abin gibi. Bir saattir ne anlatıyorum ben burada ya? Anlaşılmıyor mu oradan? İlla böyle büyük büyük abartı abartı mı oynayayım? Seni duymamazlıktan geliyorum ya.
Ama efendim, sepet efendim.
Çok teşekkür ederim güzel efendim. Sen beni kahrımdan öldürecek misin ya? Şurada düşüp bayılayım mı? Onu mu istiyorsun?
2 hafta sonra zaten maaşı oradan kesersiniz.
Kesersiniz. Oh ne ala ne ala. Ben maaşı geç ödemenin yasal yollarını araştırsınlar diye muhasebecilerimi seferber edeyim. Onlara ek mesai ödeyeyim. Feyza Hanım avans istesin. Bu kadar hakarete dayanamam ben. Feyza, niyetin beni üzmek idiyse başardın. Umarım mutlusundur. Hilmi seni sevmedi. Tadımı da kaçırdın. Lan kaslı çocuk. Sen izle, sonunu anlatırsın bana. El kalıyor. Foş. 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 Şaka lan şaka. Biz de şaka yapmayı biliriz evelallah.
Yo motherfucker.
Ne dedin?
Bu ne lan? Açın kardeşim şu kapıyı. Her şeyden haberim var. Açın, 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 açın.
Hop! Az kenara çekil de açalım kardeş. Ne bağırıyorsun?
Kardeşim bana anlatmak istediğiniz bir şey var mı?
Var. Eşeğini kaybeden köylünün hikayesini anlatmak istiyordum ama biliyorum dedin, kestin yarıda. Geç içeri geç.
E bu kapı açıkmış ya lan. Resmen mafyayı karşıma aldım. Çetin ceviz çıktım ya la ben. <laughs> Oğlum Hilmi'nin kedisi köpeği hiçbir şey yokmuş ya la.
Ne? Bize ne bundan?
La oğlum delirtecek misiniz siz beni ya? Ruh hastası mı edeceksiniz ya? Ne yapacaksınız? Sizin benimle derdiniz ne ya? Şu eşek köylü falan bir hikaye anlatıyordunuz yani.
İşte anlattırsaydın o öyle değil. Yanlış biliyorsun sen.
Emrah kardeşim al bu senin.
Ne lan bu?
Tut kutu.
Swiss.
E para bu. Allah Allah. Ne yaptınız lan? Kedi mi verdi? Yoksa kedinin sahibini mi buldunuz?
Kedi sokak kedisiydi be Emrah. Ne zamandır alalım biz buna evde bakarız diyorduk. Sonra biz de bakacağız, başkası baksın biz sevelim dedik, sana verdik. Artık bir kedim var, hayırlı uğurlu olsun. Yalnız iyi bak ona.
E bu paralar?
Onlar bizim maaşlarımız. Yani anladık ki biz bu maaşları yiyemiyoruz. Her seferinde bir şey çıkıyor. Bu sefer biraz direndik ama. Senin ne kadar istekli olduğuna falan baktık.
Bir de tüm maaşlar bir zarfa sığıyordu. Kutuda getirdik daha havalı olur diye. Altındakiler gazete kağıdı. Üstündekiler para sadece.
Çok gözüksün diye. Hepsi onluk. Çok bozdurduk. Bozulmadın değil mi?
Niye maaşınızı veriyorsunuz?
İşte eşeğini kaybetmiş köylünün hikayesini dinleseydin keşke. Hepsinin cevabı onda gizli.
Anlat lan tamam hadi.
Şimdi de biz anlatmıyoruz. Hadi bakalım. Ver müziği.
Biz senin sandığın kadar hikayenin dışında değiliz be Emrah.
Bir de bizden para istememeleri, bizi mahalleden görmemeleri azıcık ağrımıza gitmiş olabilir.
Al parayı git. Vallahi ben hafiften fikir değiştirir gibi oldum. Bak bunlar son dakikaların akıllı oyna.
Oğlum siz ne keriz adamlarsınız ya.
Bu da benden. Arkadaşlarım atari makinesi almıştı. Sattım onu. Çorbada benim de tuzum bulunsun istedim.
Sayayım bakayım ne kadar para biriktirmişsin. 20, 40. 40 lira var lan burada.
Atari'yi sattım, konsol aldım. Ondan artan para idare et. Zaten çorbada tuzum bulunsun dedim. Tuz kadar işte.
Cem ne diyeceğim? Kopya çalsam ne olacaktı lan?
Çok gülerdik.
<laughs> Şu mahallede hanginiz iyi adam, hanginiz kötü adam bilemedim. Hepiniz sağlıksız bireysiniz ve dengesizsiniz. Piç!